Herkese merhabalar. Şimdi orkidelerimizin normal sulanması dışında, yani kökleri griye döndükten sonra sulamamızın dışında aynı zamanda şu gördüğünüz dışarıda kalmış kökleri de sulamamız lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? Bir fısfıs yardımıyla ben her gün işten geldikten sonra bunları bu şekilde bakın suluyorum. Yine burasında. Evet. Aynı şekilde bunu suladığım için fazla ihtiyacı yok. Size göstermek için yapayım. Yine bu şekilde. Peki hava köklerimiz? Hava köklerimizin de neme ihtiyacı var. Onları da, hava köklerimizi de fıs fıs yapıyoruz. Ve yine orkidemizin de. Bunun da hava kökü var bakın. <clears throat> Şimdi bunu ne sıklıkta yapıyoruz? Her gün. Çünkü kökleri, bu dıştaki kökleri, mesela şimdi ben bunu yaptım. Sabah kalkıp giderken bu kökler kupkuru griye dönecek yeniden. O yüzden her akşam geldiğimde bu dışarıda kalan ve bu hava köklerimize fıs fıs yaparak suluyoruz.